Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modeli paylaşacağım inşallah Allah izin verirse. Çok cici, değişik, güzel bir model, çok sade bir model. Kalın iplerle battaniyelerde çok güzel, harika olur. Erkek örgülerinde, bayan örgülerinde harika bir model. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi bura arkası, bura ön yüzü 8 ve katlarından oluşuyor modelimiz. Ben şu şekilde attım. 25 tane ilmek attım. 2 sıra haroşa olarak ördüm ve hemen anlatmaya başlıyorum inşallah Allah izin verirse. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4. 4 tane buradan ilmek örüyorum. 1 2 3 4. Bir tane daha örelim. 5. Evet. 5 tane ilmek örüyorum ve bir tane ilmeğimizi bırakıp diğer ilmeğimizi sol şişime tekrar alıyorum ve ikisini de düz olarak örüyorum. Bu yanındaki ilmeği sol tarafa kaydırıyorum. Bu iki ilmeğin birini sağa, birini sola kaydırdım. İki ilmeği içeri aldım ve 4 tane 1 2 3 4 4 tane ilmek örüyorum. Bir taneyi bırakıyorum ve ikisini de düz olarak örüyorum. Aynı şekilde buradaki ilmeğimizi bırakıyorum. Şişimden çıkartıyorum. Tekrar sol şişime takıyorum. Ve bu iki ilmeği de düz olarak örüyorum. 1 2 3 4. Bu şekilde bir tane daha yapalım. Kaydırdım. Burayı yarım olarak götüreceğiz.
Şuraya bir tane daha artma yapayım. 3 tane olsun buradaki. Evet. Arkada ise hiçbir işlem yapmıyoruz. Modelimiz tamamen ön yüzden kuruluyor. Arkada ise ilmeklerimizin tamamını bu şekilde ters olarak örüyoruz. Arkayı bir daha göstermeyeceğim. Çünkü dediğim gibi <clears throat> affedersiniz. Sadece ters olarak örülüyor. Arkada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. 1, 2, 3 tane, şu hariç bununla birlikte 4 tane ters ilmek ördüm. Bu kaydırmış olduğum ilmeğimizi ve yanındaki ilmeği bırakıyorum. Tekrar sol şişimi alıp düz olarak örüyorum. Yanındakini de düz örüyorum. Ortada 2 tane düz ilmeğimiz var. Bu ilmekleri ters olarak örüyorum. Ve şimdi şişimi arkadan ikinci ilmeğimizi alıyorum, diğerini bırakıyorum. Bu ikisini de düz olarak örüyorum. Bu değiştirmiş olduğumuz ilmeklerimiz sürekli düz olarak örülecek. 1, 2 tane ters ilmeğimiz var burada. 2 ters örüyorum. Yine aynı şekilde değiştiriyorum ilmeklerimi ve düz olarak örüyorum. 1, 2 tane ters. Yine arkadan birini bırakıyorum, diğerini sağ şişime, birini sol şişime alarak ikisini de düz olarak örüyorum. 1, 2, 2 tane ters örüyorum ve tekrar aynı şekilde kaydırıyorum. Burada kalan ilmelerimi tamamen ters ördüm ve arkadan ters olarak örüp geleceğim. Yine aynı şekilde 3 tane ters ördüm ve bir tane ilmeğimizi bırakarak Yine aynı şekilde kaydırıyorum. Ve yanındaki bu bir sağ bir sola çaprazlama değiştirdiğim ilmelerimizi sürekli düz olarak örüyorum önde. Diğer ilmeklerimi ise ters olarak örüyorum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane ters ilmeğim oldu. Bu değiştirdiğim ilmeği çıkartıyorum. Arkadaki ilmeği alıp tekrar şişime takıyorum. Bu üstteki ilmeği alıyorum ve diğerini bırakıyorum. Evet. Diğer ilmeklerimi ise ters olarak örüyorum. Arkada da ters. Şu orta kısımları hem arkada ters örüyorum hem önde. Zaten arkadan tamamen ters olarak örüp geleceğiz. Sürekli ters örülüyor arkadan. Tekrar ve bıraktım aradaki ilmeği ve düz olarak örüyorum. Arkadan yine ters olarak. Evet, modelimizin bu şekilde yarısını tamamlamış olduk. Şu şekilde. Şimdi ise tekrar aynı şekilde 1, 2, 3 tane ters ilmek örüyorum. Ve bu sürekli kaydırdığımız ilmeğimizi bırakıyorum. Arkadaki ilmeği sağ şişime alıp diğerini sol şişime alıyorum. İkisini de düz olarak örüyorum. Arada 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimiz var. Tabanda kurulum yapmıştık. Aynı o sıradayız şu an. Buradaki ilmeğimizi bırakıyorum. Bu kaydırmış olduğumuz ilmeğimizi sağ şişimize alıyorum. Tekrar sol şişimize takıp ikisini de düz olarak örüyorum. Bu değiştirdiğim ilmeği bırakıp diğerini şişime alıyorum ve ikisini de düz olarak örüyorum. Ve 1, 2, 3, 4. 4 tane ters örüyorum. Bu şekilde bir tanesini bırakıyorum. Tekrar yeniden şişime takıyorum.
Bu şekilde düz olarak örüyorum. Hemen yanındaki ilmeği yine bırakıp sol şişime takıyorum ve ikisini de düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak bu şekilde öreceğim. Arkadan ise yine aynı şekilde ters olarak tamamını örüp geleceğim. Evet, yine ön yüzdeyim ve bu kenardaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Dışa doğru kaydırmıştık bir önceki aşağıda. Şimdi ise içe doğru kaydırıyoruz ve ilmeğimizi çıkartıp tekrar sol şişime alıp düz olarak örüyorum. Ortada ise iki tane ters örüyorum. Yine buradaki ters olan ilmeğimizi bırakıyorum. Şişime aldım ve düz olarak örüyorum. Ortada iki tane tersim var. Tekrar bıraktım. Şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. İki tane tersim var burada. İki burada ters örüyoruz. İki burada ters. Bu şu kayan ilmelerimizi birini sola birini sağa doğru kaydırıyoruz. Yine aynı şekilde ilmeğimizi sağa kaydıracağım. Çıkarttım ve tekrar takıyorum. Düz olarak örüyorum. İki tane ters ve bıraktım ilmeğimi, düz olarak örüyorum. Bu şekilde kalan ilmeklerimizi arkadan ise bakın modelimiz çıkmaya başladı. Arkadan ters olarak örüp geleceğim. Evet, yine şimdi ön yüzdeyim ve kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum ve bu kaydırmış olduğum düz ilmeğimi yine bırakarak arkadaki ilmeği alıp onu diğer şişime geçirip düz olarak her ikisini de örüyorum bu şekilde. Evet, bu şekilde düz olarak. Şimdi diğerini üstten alıyorum. Diğer şişime taktım ve bunları da düz olarak örüyorum. 1 2 3 4. Arada 4 tane ilmeğimiz, ters ilmeğimiz oluştu. Şimdi bu düzümüzü bırakıyorum, düz giden ilmeğimizi.
Diğer şişime takıp düz olarak örüyorum. Ve bu sıra bu şekilde motifimiz tamamlanmış oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 tane ters ilmeğimiz. Burada bir tane ilmeğimiz var. Bunu bu şekilde takıp düz olarak tekrar örüyoruz. Burada yarım motifi uyguladığımız için bakın burada tek bir düz ilmeğimiz vardı. Bu düz ilmeğimiz gelip diğer buradaki ilmeğiyle birleşti. Bu şekilde ortaları çiçek gibi oldu. Çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, modelimiz sadece bu kadar. Sürekli birbirinin tekrarı, biri açılıyor, biri kapanıyor. Tekrar bu birleştirdiğimiz ilmeği tekrar son kez bir sıra daha bir tanesini göstereyim. Ters ilmeklerimizi ördükten sonra burada 4 tane düzümüz var. Bu şu düz giden ilmeğimizi sağ şişimizi alıyor, diğerini bırakıyoruz ve sağ tarafa, bakın sağ tarafa kaydırmış oluyoruz. Düz olarak örüyorum. Tekrar diğerini çıkartıyorum. Diğerini sol tarafa. Sol tarafa kaydırıyorum. Aradaki ilmeklerimizi 4 tane ilmeğimiz var, örüyoruz. Çıkarttım. Bu şekilde modelimiz bu kadar kolay ve basit ve gösterişli bir model. Çok keyif alınarak zevkli örülen bir model. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hayırlı günler diliyorum.